Richard Bach'ın o meşhur kitabı Martı Jonathan Livingston, ilk bakışta sanki çocuklar için yazılmış basit bir hayvan masalı gibi duruyor, değil mi? Ama bin dokuz yüz yetmişlerden beri milyonlarca insanı derinden etkilemesinin bir sebebi olmalı. Peki bu kısacık hikayeyi bu kadar zamansız ve bu kadar güçlü kılan şey ne olabilir? Gelin bu sorunun cevabını psikolojinin penceresinden birlikte arayalım. İşte her şey aslında bu cümleyle başlıyor. Bu kitap sadece bir hikaye anlatmıyor, adeta bize kişisel bir davetiye uzatıyor. Diyor ki, kendine inan, içindeki o sese kulak ver. Biz de bu incelemede işte bu çağrının ardındaki psikolojik derinliklere dalacağız. Çünkü bu sadece kanatları olan bir kuşun masalı değil. Hayır, bu aslında hepimizin hikayesi. Yani bireyin kendini keşfetme yolculuğu, toplumun dayattığı kurallara meydan okuma cesareti ve o içimizdeki potansiyelin aslında ne kadar sınırsız olabileceğini anlatan müthiş bir alegori. Hikayeyi tam olarak anlamak için yazarını da biraz tanımak lazım. Richard Bach sadece bir yazar değildi, aynı zamanda hayatını gökyüzüne adamış eski bir pilottu. Yani uçmak onun için bir meslekten çok daha fazlasıydı, bir özgürlük felsefesiydi. Kitaptaki o sınırları aşma, daha yükseğe uçma tutkusu var ya, işte o, Bach'ın kendi hayatından, kendi kanatlarının altından çıkıp geldi. Aslında bütün olayın özeti bu. Jonathan'ın o kanat çırpışları, hepimizin içindeki o kendini bulma arayışının, kişisel gelişim yolculuğunun ta kendisi. Bu kitap, bu yolculuk için adeta psikolojik bir yol haritası sunuyor bize. Ve tabii ki her büyük yolculuk gibi bu da bir çatışmayla başlıyor. Hem de ne çatışma. Toplumun beklentileriyle bizim kişisel tutkularımız arasındaki o bitmeyen, o evrensel mücadele. Jonathan'ın karşısındaki en büyük duvar sürünün ta kendisiydi. Psikolojide biz buna sürü psikolojisi diyoruz. Hani bir gruba uyum sağlamak, dışlanmamak için kendi fikirlerimizden, hayallerimizden, potansiyelimizden vazgeçeriz ya. İşte sürü içinde hayat sadece bu tek düze uyumdan ibaretti. Farklı olana yer yoktu. Bu tablo aradaki o uçurumu o kadar net gösteriyor ki, bakın bir tarafta sürü var. Onlar için hayat sadece hayatta kalmak demek. Güvenli limanlarda kalmak, geleneklere uymak. Diğer taraftaysa Jonathan var. Onun için hayat, tutku, ustalık, kendini gerçekleştirme ve sürekli ama sürekli sınırları zorlama demek. Resmen iki farklı evrenin çarpışması bu. Peki Jonathan'ın bu isyanının arkasında ne yatıyor? Psikoloji bize ne söylüyor? Ünlü psikolog Carl Jung buna bireyleşme diyor. Yani herkes gibi olmaktan vazgeçip kendi otantik, özgün benliğini bulma cesareti. Bir diğer dev isim Abraham Maslow ise bunu kendini gerçekleştirme olarak açıklıyor. Yani sadece karnını doyurmanın ötesine geçip potansiyelinin zirvesine tırmanma arzusu.
Jonathan'ın istediği tam da buydu. Şimdi gelelim Jonathan'ın iç dünyasına. Sürüden koptuktan sonra o mükemmelliğe ulaşırken zihninde, ruhunda neler oluyordu? O eşsiz psikolojik duruma bir göz atalım. Jonathan'ın saatlerce, günlerce tek başına pratik yaparken yaşadığı o büyülü an var ya, işte psikolojide buna akış deneyimi deniyor. Hani bir şeye o kadar odaklanırsınız ki zamanın nasıl geçtiğini unutursunuz, dünya adeta yok olur. İşte o an. Jonathan'ın peşinde olduğu ödül de buydu zaten. Başkalarının onayı değil, tamamen bu içsel tatmin. Peki bu akış haline nasıl ulaşılıyor? Tabii ki sihirli bir değnekle değil, bunun çok net adımları var. Birincisi, durmaksızın pratik yapmak. İkincisi, her düşüşü, her hatayı bir başarısızlık değil, bir öğrenme fırsatı olarak görmek. Ve üçüncüsü, en önemlisi, asla tamam oldum demeyip sürekli sınırları zorlamak. İşte ustalığın formülü bu kadar. Ve bu yolda karşılaştığı akıl hocası Chiang'ın şu sözü aslında her şeyi özetliyor. Mükemmellik, varılacak bir hedef, gidilecek bir yer değil. O bir bilinç hali. Cennet dediği şey dışarıda bir yerde değil. Jonathan'ın kendi içinde tutkusunu sonuna kadar yaşadığı her bir anda. Ama durun, hikaye burada bitmiyor. Asıl dönüşüm şimdi başlıyor. Jonathan'ın yalnız bir dahiden başkalarına ışık olan bir rehbere evrilme hikayesi. Sürüden atılması Jonathan için tabii ki çok büyük bir travma. Düşünsenize, ait olduğunuz tek yerden kovuluyorsunuz. Çünkü bir gruba ait olma ihtiyacı bizim en temel güdülerimizden biri. Ama o, bu yıkıcı durumu bir öfke ya da çöküş yerine daha da yükseğe uçmak için bir motivasyon kaynağına dönüştürdü. Bu bile tek başına inanılmaz bir psikolojik güç göstergesi. Bu zaman çizgisi onun geçtiği yolları o kadar güzel özetliyor ki, bakın, farklı olduğu için dışlanan o yalnız martı, önce kendi potansiyelinin zirvesine çıkan bir usta oluyor ve en sonunda edindiği o paha biçilmez bilgeliği paylaşmak için bir rehber olarak ait olduğu yere geri dönüyor. Peki neden? Neden o kadar uğraşıp ulaştığı o huzuru bırakıp sürüye geri döndü? Cevap yine insan psikolojisinin derinliklerinde saklı. Vygotsky'nin teorisine göre bizler kendimizden daha bilge olanlardan öğrenerek gelişiriz. Tıpkı Jonathan'ın Chiang'dan öğrendiği gibi. Erikson ise olgunluğa ulaşan bir insanın öğrendiklerini başkalarıyla paylaşarak, yani üretken olarak hayatta gerçek bir anlam bulduğunu söyler. Jonathan'ın geri dönüşü işte bu derin anlam arayışının bir sonucuydu. Ve şimdi hikayeyi bir kenara bırakıp ibreyi tamamen kendimize çevirme zamanı. Bu hikaye bize ne anlatıyor? Kitabın belki de en bilinen cümlesi. Ama bu sadece fiziksel olarak yükseğe çıkmakla ilgili değil, değil mi? Bu bilincini genişletmek, potansiyelinin farkına varmak ve böylece dünyayı, hayatı çok daha geniş bir perspektiften görebilmekle ilgili. Evet, bence bütün bu analizin en önemli çıkarımı bu. Jonathan Livingston sadece bir masal kahramanı değil. O, hepimizin içinde bir yerlerde duran o potansiyel, sürüye meydan okuma cesareti, o içimizdeki ses, onu dinleyip dinlememek, o kanatları açıp açmamak tamamen bizim elimizde.
Ve ben de bu bölümü size şu soruyu bırakarak bitirmek istiyorum. Sizin için uçmak ne demek? Sizi en yükseğe uçuran, size zamanı unutturan, sınırlarınızı zorlamanızı sağlayan ve size en uzağa gösteren o kişisel tutkunuz ne? Cevabı bulmak, kendi uçuşunuza başlamanın ilk adımı olabilir.